Arkadaşlar bir teknik sorunumuz var arkadaşlar. Oyun açılmıyor. Hayır. Zortingen Allah yani Allah. Yani <laughs> dört olduğumuz yerde yani açılmayan şeye bakın yani. Abi internet tam çekiyor. Bir de buna rağmen internet bakayım. Erişimi tam. Vay canına. Bir de bu oyun açılmıyor abi. İptal ediyorum. Arkadaşlar sizce oyunum açılır mı açılmaz mı? Yorumlara yazın. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Eyvallah bir şey diyeceğim. Yüklensin bir oyunumuz ya. Bakın daha karakter bile yok. Ne oluyor acaba lan? Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Anam. Anam açıldı. Vay anam. Vay anam. Bizlere gelsin damay balam. Bana bana bir gelsin. Yollar tıkanık mıkanık. Oh oh. Çiki çiki bam bam. Yollar tıkanık mıkanık. Yollar tıkanık mıkanık. Bir kullanılabilir bir sunucu bekleniyor. Oha. Bakın bu işaret çıktı. Bu işaret çıktı. Aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama ne oluyor kardeş ya? İnternetin çektiği yerde. Bakın bir de kaç var? 1, 2, 3, 3. Üçü de üçü dolu. Ya çekmiyor işte. Nasıl? Arkadaşlar oyunun bile siz oyunun bana kızıyor. Ay vallahi çıldıracağım. Herkes oynuyor bu oyunu. Please açıl. Please, please, please open it. Open the game. And ne yapayım lan? Arkadaşlar bir sonraki video için ne kadar like isteyeyim mi bayım mi bayım mi bayım. Bir sonraki video için tam tamına 10 like istiyorum. 10 like. Yeni bir video demek. Ay açıl ya, çok sıkıldım. Arkadaşlar lütfen yardım ediniz. Oyunum açılmıyor. Ve ben kafayı yiyeceğim.
Asker vs zombi Cristiano Ronaldo'nun ailesiyle bir tatil falan diyor işte. Alın, alın. Alın, en kötü oyunu oynuyorum şu anda. Bunu maalesef oynuyorum çünkü ben sevdim. Please open it. Please open.
Please open it. Please open it. Please open it. Please open it. Please. Please open the door. Please open the door. Please open the door. Please open the door.
Ay vallahi çıldıracağım arkadaşlar ya, ben kafayı yiyeceğim. Ne biçim oyun? Şuraya basayım mı? Bastım gitti. Sakın bunun açıldığını söyleme bana. Oha. Hayır, hayır, şaka yapıyorsun. Aa, ay, hayır ya, şaka yapıyorsun. Hayır, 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 sakın. Bunu bana yapamazsın. Aa, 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 aa. <laughs> Oğlum, ha, ha, açıl, açıl. Bakın bu açıldı, bu açıldı. Bu açılmamış, bu açılmamış, bu açıldı. Oha. Bir şey diyeceğim. İlk açılan kötü mü? Hadi ben buna giriyorum. Şimdi ne oğlum? Ne oluyor lan? Hayır ya. Hayır ya. Bu kadar kötü olmaz ki yani bu. Ne diyor? Ne diyor? Takım kötü kız kardeş kaçış. <laughs> Sadece kadınlar. Kadınlar yok. <laughs> Ne yazıyor lan? Eskiden oynadığım oyunu açayım mı? Ama çıldıracağım ya.
Lütfen bana ait tek bir sunucu olsun ya. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ay. Bu açıldı, bu açıldı, bu açıldı, bu açıldı. Bu açılıyor şu anda. Ay vallahi çıldıracağım ya. Şunu bir oynayayım. 56 az. Peace. Open it. Open it. Open it. Bir de bizi oyundan atıyor. Yok. Direkt bu site Roblox'u kapatıyor. Yani kendi kendine kapan. Roblox'u kapat. Emri veriliyor. Ay bu da mı açılmayacak? Eşcinsel o boy. Hakikaten doğru söylüyorlar ya. Arkadaşlar like atın. A p t p t p A p t p t A p t p t A p t p t A R R R. Açıl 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 susam açıl. Açıl what the what the what the Trench Combat. Trench Combat susam bom. 1 2 3 30 1 3 3 5 30. Yok. Çok iyi. <laughs> Hop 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 bili but dili. <laughs> Ne diyeceğiz lan, bunun parolası ne ya? Parola. Vuttiri vuttiri. <laughs> Vuttiri vuttiri. <laughs> Olmuyor olmuyor olmuyor. Çukuli. Hoppala. Ne lan şifre? Ne şifre? Şifre ne? Şifre şifre ne? Şifre ne? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Çıldıracağım. Cildireceğim. Cildireceğim. Öleceğim. Gebereceğim. Ay. U. Var. Yok. Var.
Bakın. Var. Var. Bakın şurada ne yazıyor? Var. Arkadaşlar, lütfen videolarımın daha berbat olmaması için, ama çok berbat ya. Arkadaşlar, like atıp abone olursanız belki bugün attığım ikinci video açılabilir. Görüşürüz.